Sayın muhtarımızdan gelinimize 100 milyon lira. Teşekkür ediyoruz.
Geç şöyle geç. Geç bana. Geç bana.
Sevgili dernek başkanımız sırada. Evet, onda da 100 milyon lira görüyorum. Kendisine de teşekkür ediyoruz.
Ay alkışlayın hiç olmazsa ya.
Vallahi ya.
Alkış olmazsa para takmıyorlar ha.
C, A, 1, 2, 3. C, A, 1, 2, 3, 4.
Fikri Yürükel diyor ki bu alkışlar az. Alkış çok olursa ben de takacağım diyor.
Ses kontrol 1, 2, 3, 4. A, C, A,
Teşekkür ediyoruz kendilerine.
C, A, 1, alo.
Fikri Yürükel'den 40 milyon lira. Teşekkür ediyoruz.
C, A, 1, 2, 3. Ses kontrol 1, 2, 3, 4. A, C.
İstanbul'dan sırada Mehmet Yurtseven. Sevgili amcaoğluna 20 milyon lira. Çok teşekkür ediyoruz.
Hadi ya Allah, hadi küçüldünüz bakıyorum da kocaman ya. Şuna bak, halka bak, halka bak.
Acırlı'dan Behlül Mutlu. Acırlı'dan Behlül Mutlu.
Acır'dan değerli misafirimiz Behlül Utku'dan 25 milyon lira teşekkür ediyoruz.
Milyon Celal'dan.
Celal Karakoyun'dan 20 milyon lira teşekkür ediyoruz. Dostlar, sırada Almanya'dan benim sevgili dostum, sevgili arkadaşım, sevgili dayım 50 euro. Çok çok teşekkür ediyoruz Dursun Yerden Bey'den. Salih Kürdoğlu'ndan 40 milyon lira teşekkür ediyoruz. Seyit Ali Şenol Bey'den 20 milyon lira teşekkür ediyoruz. Zekine Şenol'dan 10 milyon lira teşekkür ediyoruz. Kevser Yiğitoğlu'ndan, sevgili yengemizden 20 milyon lira teşekkür ediyoruz.
Aha. Bak. 110 lira Bekir Şenol'dan.
Bir saniye.
Damadın dedesinden.
Bu nasıl iş ben de anlamadım. Hem kızın hem gelinin de dedesi. 20 milyon lira teşekkür ediyoruz Sayın Mustafa Şenol Bey'den.
Bekir
Bekir Şenol Bey'den
110 milyon.
110 milyon lira teşekkür ediyoruz Mersin'den.
Dikmen Çağrı mağazalarının sahibi Sayın Cengiz Bey'den bir küçük altın. Teşekkür ediyoruz.
Sultan Yiğit'ten 20 milyon.
Sultan Yiğit Hanım'dan 20 milyon. Teşekkür ediyoruz.
Mehmet Yürükel'den.
Mehmet Yürükel Bey'den 50 milyon lira. Teşekkür ediyoruz.
Güla. Güla Şenol'dan.
Güla Şenol Bey'den 20 milyon lira. Teşekkür ediyoruz. Alkışlar nerede? Alkışlar arkadaşlar. Bu alkışa para takılmaz bakın.
Hadi çağır gelsinler ya. Hadi güneşte yandık hadi. Şu şapkayı.
Sevgili dayım Ali Yerden Bey'den 50 milyon lira. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Satılmış Yürügel'den 60 milyon.
Satılmış Yürükel abimizden 60 milyon lira. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah
Muharrem Kurtoğlu abimizden 100 milyon lira. Teşekkür ediyoruz. Alkış, alkış, alkış.
Kimden?
Sevgili dedemiz, Necati dedemizden
İsmail Kurtoğlu.
15 milyon lira. Çok çok teşekkür ediyoruz.
İsmail Kurtoğlu.
İsmail Kurtoğlu Bey'den 50 milyon lira. Teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kırmızı torba dolmadı da.
Niye seyrettiniz?
Gelin bak. Ellerimizi